Arkadaşlar merhaba. Şimdi belki de bilmiyorum yıl oldu mu, yıl olmuş olabilir. Bir random videosu yapmak istedim. Ee, hep Tesla videoları paylaşıyordum. Heyecan verici şeylerdi ama şu anda yeterince sanırım Tesla içeriği var. Ben teknolojiyle ilgili meraklı olduğum şeylerden böyle heyecan duyduğum durumlar olunca paylaşmayı seviyorum biliyorsunuz. Şimdi çok enteresan bir şey yaptım. Ee, bir ilk olduğunu düşünüyorum. Ya da ilklerden biridir dünyada. Ee, onu göstermek istiyorum. Şimdi burası bizim önceki ofisimiz. Ama yakında bir işletme olacak. Gündüzleri kafe, akşamları kokteyl e, bara dönüştüreceğiz. Neyse. Özetle geliyorum şimdi. Şimdi burada benim daha önceden tasarlamış olduğum bir D J masası var. Bu D J masasını aslında yıllardır kullanıyoruz. YouTube'daki bazı videolarımda da kanalında var zaten. Benim kanalımda değil ama e, Curated kanalında var. E, ben şöyle bir şey yapmak istedim. Bu masayı tekerlekliydi zaten. Tekerlekli olduğu için tekerlekli olduğu için zaten her yere gidebiliyordu. Ve bütün bu mekan düz ayak olduğu için e, akşam eventlerinde e, yer yer bazen orada olsun, bazen orada olsun, farklı eventlerde farklı yerlerde olsun istiyordum. Bunun da nedeni şundan geliyor. Aslında yıllarca D J'lik yaparken birçok barda e, işletmelerin hepsi bilmediklerinden herhalde direkt D J setup'ı nerede olsun? Barın yanına koyarlardı böyle. Genellikle barmenlerin yanında ufak bir yerde böyle D J'lik yaparsınız. Çok da keyifsiz olur. O içimde ukde mi kalmış nedir? Böyle bir yer olursa şu D J setup'ı merkezde olsun, etraflar insanlar etrafında olsun isterdim. Onu bir aşama daha ileri taşıyalım derken efsane bir şey oluştu. Tamam hadi gelin anlatayım. Bu masayı tamamen kablosuz yaptım. Nasıl oluyor? Hızlıca anlatıyorum. Şimdi bunu başarmak için iki tane şey lazım. Burada öncelikle cihazımız X D J A Z Alpha Theta'nın. Bu daha önceden Pioneer'ın D G S bin adlı bir D J sampler'ı. Bu cihazlar zaman içerisinde ben değiştirdim. Masanın modüler, buradan parçaları değişebiliyor. Başka player koyabiliyorsunuz, başka bir şey koyabiliyorsunuz. Bir de bu stüdyo monitörlerini monitör yaptım. Bunlar da D J'lik yaparken çok iyi referans almamızı sağlıyor. Bir de burada ve masanın altında şöyle L E D aydınlatma var. Bunların hepsi tabii güç çekiyor. Ee, öncelikle bunların kablosuz bir şekilde güç alması lazım. Bunu nasıl çözdüm? Güç kaynağıyla. Böyle bir ürün buldum. Şu Antfen markasıyla bu ürün sayesinde tanıştım. O da aslında birçok markanın ürünü var.
Hatta D J I'ın var. Böyle güç kaynakları, lityum pilden oluşan. Onun dışında Anker'in var. Ama birkaç aydır bakıyordum. Şöyle bir sıkıntı var. Genellikle çok büyükler. Böyle çok böyle şişmanlar. Ee, mevcuttaki bu masanın iç haznesine sığmıyorlardı. Ee, işte yapay zeka sağ olsun Antfe'nin reklamını karşıma çıkarttı. Ürünleri incelerken bir tanesinin yeterince ince olduğunu görünce tamam dedim, bu iş şimdi proje başlasın dedim. Ve hemen aldım. Şimdi de heyecanla bu videoyu çekiyorum çünkü ürün biraz önce geldi. Şu anda direkt gücünü çektiğimiz zaman tamamen prizden bütün setup'ımızı, ışıkları ve monitörleri buradan besleyebiliyor. Bu beş yüz watt saatlik bir pil ve şu anda otuz sekiz kilowatt, pardon kilowatt değil, otuz sekiz watt tüketiyor. Biraz önce hesaplama yaptım. Yaklaşık e, aktif kullanırken müziği de açtığımda yüz watt gibi bir şey çekiyor. Yani ne demek oluyor? Bu beş saat boyunca bütün bu masanın çalışmasına yardımcı olacak. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye bundan bir tane daha aldım. Onu da şu kapağı açtığımız zaman buraya yerleştireceğim. Ve cihazları ikiye böleceğim. Böylece beş saatin çok daha üstünde, pil konusunda çok daha rahat hissettirecek bir yere geleceğiz. Bu markayı bir, bir bakın derim. Yani ANTFEN markasına bir bakın. Çünkü beni çok şaşırttı. Ben sadece ebatı ufak diye tercih ettim. Ama U S B C'den şarj olabiliyor. U S B C'den yüz watt verebiliyor. Çok küçük çakmak çıkışı var. Application'ı var. Her seferinde kapağı açıp ekranından yüzde kaç kaldı bakmak zorunda değilim. D J'lik yaparken iPhone app'inden pilim yüzde kaç kaldı bakabileceğim. Çok müthiş bir ürün. Yani gerçekten de şu anda beni heyecanlandırdı. Peki soruyor olabilirsiniz. Tamam da abi yani o zaman elektrik var. Çok güzel. Bu müziği nasıl vereceksin? Yani bu sonuçta bunlar profesyonel cihazlar. Bunların profesyonel çıkışları oluyor. X L R çıkışlar. İşte onun içinde şurada göreceğiniz, şöyle göstermeye çalışıyorum. Şu iki ürün de kablosuz X L R. Aynı zamanda pilliler. Bunlar da beş altı saat pilinden çalışabiliyor ama ben U S B'den besledim. Her zaman pili de bitmiyor şeklinde.
Bu ürün de, bu da inanılmaz. Teknolojinin son harikası üç ay önce çıktı. Amerika'dan arkadaşımdan rica ettim, getirdi. Bu ürünün de güzelliği şu. Daha önce aslında vardı böyle bir ürün. Ama bunun güzelliği beş nokta sekiz watt'tan yayın yapıyor olması. Bu da ne demek oluyor? Diyelim ki içeride bir sürü insan var. Kalabalık yüz kişi geldi. Herkesin iPhone'u var. Ee, insan vücudu da çok sinyal keser zaten. Ama onun yanı sıra herkesin telefonunun wireless'ı, Bluetooth'u çok fazla e, parazit oluşturacağı için bir önceki modelinden çok memnun değildi insanlar. Ama bu X Vive ürünü, X Vive'ın U otuz beş D. Bu ürünün güzelliği burada görebilirsiniz, şöyle beş nokta sekiz gigahertz'e geçti. Bu sayede ne oluyor? Çok daha farklı bir banttan yayın yaptığı için kesinti olmadan, yani tabii henüz içeriye yüz kişi gelmedi. Yani o gelince göreceğiz. Orası çok heyecanlı bir an olacak ama e, şu ana kadar ben bir aydır bu ürünü kullanıyorum ve çok stabil çalışıyor. Peki ne oluyor? Şimdi hemen onu da göstereyim. Şimdi setup'ımız orada ve oradaki cihazları gördünüz. Burada da harika bir hoparlörümüz var. Bunlar on beş yıldır benimle her evente giden, gelen, beraber ne anılarımız var anlatmakla bitiremem yani. H K Audio'nun Element serisi çok kompakt ama çok kuvvetli güzel hoparlörler. Bu tabii ki şöyle göreceğiniz üzere X L R girişi var ve burada da bunun receiver'ı var. Yani şu anda bu hoparlöre ses direkt D J setup'ından geliyor. Oradaki hoparlörde de bir tane var. Ve bunlar da kabloyla daha sonra devam edip şu tavandaki hoparlörlere ve karşıdaki hoparlörlere de kablolu devam ediyor. Ama ilk başta sonuç olarak masadan kablosuz gittiği için sinyal kablosuz deneyimine bizi ulaştırıyor. Ve bunun şöyle bir güzelliği de var. Olayı şudur. Mesela hemen göstereyim size. En önemli olan konu ne? D J'lik yapıyorken gecikmeye mümkün değil, kabul edebilecek bir şey değil. Ve buradan sesi verecek olursak, şu anda sesimiz bütün mekanda çalıyor ve Gördüğünüz üzere hiç gecikme yok. Kutusunda sanırım beş milisaniye diyordu. beş milisaniye muazzam bir gecikme. Deyip şu anda uncut bir şekilde dokuz buçuk dakikada size e, bayağı anlattım. Aklımdakileri derlemeye çalıştım. Ama tabii ki atlamış olduğum birçok detay olabilir. Çok e, heyecan verici bir an. Çünkü herhalde dünyanın ilk bu kadar profesyonel olan kablosuz D J masasını bitirmek üzereyim. Şimdi şu prizin uçlarını değiştireceğim ve bunu buranın içerisine gömeceğim. Ee, ve bu bataryanın da durabilmesi için bir raf yapacağım. Onu da üzerine koyacağım. Ve bu çekilebilen priz. İstediğimde böylece masadan elektrikli süpürge gibi düşünün bunu. Kablosunu çekeceğim, fişe takacağım. Ee, o an ihtiyacım olmadığında kablolu bir şekilde şarjını olacak. Sonra çektiğimde e, minimum beş saat boyunca D J'lik yapmama imkan sağlayacak ürün işte bu olacak. Bir yandan da daha detayları da veririm ama bu da şu anda kablosuz takılı ama kablosuz olabilen, bu da dünyanın ilk e, kablosuz D J kulaklığı. Bu setup'la uyumlu çalışabiliyor. Ben şimdi Bauhaus'a gidiyorum. Bu rafla ilgili bir iki parça alacağım. Şunu takmakla ilgili. Bir gideyim geleyim. Daha sonra masanın bitmiş haliyle görüşürüz. Tekrardan merhaba. Evet, Bauhaus'a gittim. Malzemeleri aldım ve gösteriyorum. Şu rafı yaptım. Ve bu makarayı buraya monte ettim. Şuradan da delip kablonun çıkmasını sağladım. Ee, şu uçla öbür ucu şimdi değiştirmek üzereyim. Böylece çektiğimiz yer prize dönüşecek. Burası da fişler olacak. Yani bu gibi makaraların uçlarını modifiye ederek bu gibi kullanışlı bir hale getirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel ve çoğu yerde işe yarayabiliyor. Ama sonuç olarak buraya artık bu Antfen ürününü yerleştirdim. Hemen karşıya da rafı yaptım ama ikinci ürünün henüz kolisini açmadım. Böyle bir ara güncelleme vermek istedim. Setup'ın bitmiş haliyle birazdan görüşürüz. Her şey hazır. Engin de geldi. Hemen Engin'i gösteriyorum. Engin evinden patenleriyle geldi. Hava hala çok iyi. Çok şaşırtıcı değil mi?
Ya şunu aldım ama fazla geldi ya. Gerek yokmuş aslında. Kayınca dururken üşütür de şeyi çok güzel.
Isındın değil mi?
Keyifli. Bak terledim zaten, her şey çıkardım şu an.
Evet, hazır mısınız? Her şey tamam.
Hadi bakalım.
Bu arada Engin de bir dakika önce geldi. Her şeyi yeni gördü.
Aynen.
İç detayları hiçbir şey bilmiyor. Ee, Evet, masa her şeyle kapanmış durumda. Şu anda şu kablodan prize takılı. Şarj oluyor masa. Masa şarjda. Engin, evet, var mı merak ettiğin? Nedir şimdi ufak bahsedeyim.
Aa, şimdi ikisini de taktın mı?
Evet, ikisine taktım.
Süper.
Hemen bu kapağı da açıyoruz. Şöyle. Şu anda şu gösterge hem şarj olduğunu gösteriyor. Şu anda yüzde seksen dört e, doluluk var ve doksan yedi watt bir çekim yapıyor.
Evet. Burayı da bağlamışsın şarja.
Şimdi nasıl bir yapı yaptım? E, bu bataryalar ince olduğu için bu gövdeye sığabiliyorlardı. O yüzden aldım. Ve kapak da çok güzel kapanıyor. Şimdi burada iki tane fokal monitör var. Biri burada, biri burada. Bu fokal monitörleri ve buranın içerisinde bir tane Alexa var. Bu Alexa'yı bu prizden sağ taraftaki bataryaya bağladım. Dolayısıyla monitörler ve Alexa sağ batarya, D J setup'ı şu bir, şu iki tane Philips Hue Play, aşağıdaki Philips'in L E D şeridi. Aynı zamanda eğer açacak olursak da bu D G S bin de soldaki bataryaya bağlı. Buranın içinde de son final olarak şuradaki kabloları biraz daha düzelteceğim. Ama şimdilik altta elektrik rulosu, üstte de bunlar. Burası da şu anda altmış iki watt çekiyor. Biraz kullandıkça şeye bakacağım. Yani nasıl bir dengeleme yapmak iyi olacak. Ee, onu ölçeceğim. Ama şimdilik hadi gelin masanın ilk defa kablosuzlaşma anını birlikte yaşayalım. Engin, kabloyu söker misin?
Tabii. Buradan diyorsun ki masamızı diyorsun, kablosuzlaştırıyoruz diyorsun.
Şu anda.
Söktüm.
Sonra buradan çek bırak yapıp kabloyu geri içine. Şöyle bir detay var. Bunu biraz daha iyileştireceğim. Şimdilik böyle. Ama kablo tamamen wireless. Yalnız bir saniye olmaz. Bir müzik verelim değil mi? Ayıp denen bir şey var yani.
E tabii şey böyle masayı böyle itmenin bir anlamı yok ki
Ama bir yandan da YouTube videosunda müzik vermek de iyi olabilir.
Ee, şey bir tane loop ver ya bir şey.
Tamam. Hemen şuradan geliyoruz.
Bu okey oynanırmış onun.
En son. Burada hokey oynanır tabii.
Key'ini miyini değiştirelim. Çıkmaz şeye.
Tamam.
Key shift yapalım.
Hemen hop yaptık. Key shift'imiz neredeydi?
Ee, şurada key sync var ama basınca mı geliyor?
Bir saniye. Master tempoyu kapatırsak olur.
Tamam, bu çıkmaz artık.
Evet. Hazır mıyız? Evet Engin.
Ben bittim.
Sendeyiz. E tabii ben <laughs> kamerayı çekiyorum.
Ha? Ne kadar stabil masa o.
Hoparlörlere dikkat et sadece.
Çok iyi lan, geziyoruz.
Şu anda
Buraya götürdüm mesela. Burada çalacağım biraz.
evet, mesela sırtını dön, evet.
Evet mesela.
Aynen.
Oğlum bileydim paten giymezdim çok. Patenle o kadar zor oluyor ki şu an.
<laughs>
Ben patenli olduğum için zor yoksa.
Mesela bugün orada D J'lik yapmak istiyorsun.
Evet bak buraya yanaştım. Kapattım burayı.
Aynen, arkanda ekran var ve kendine güzel bir köşe yaptın.
Mesela biraz gecenin başı burada çaldım. Sonra hadi bir içki almaya gideceğim mesela. <laughs>
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Engin'in planı aslında şu, bunu itiraf edelim. Engin istek parça isteyenlere masasıyla gitmeyi planlıyor.
Evet böyle kayarak.
Evet arkadaşlar, çok
Şuradan bir vidamız düştü. Lazım mı bu?
vida arttırdım. Ne vidasıymış o?
Ha yok şey, şeymiş punch.
Aa evet, delik açtım, bu şeyin deliğini açtım. Kablo deliği açtım şey. Ee, merak ettiğiniz bir şeyler varsa, bilmiyorum kimin böyle bir şeye ihtiyacı olur ama böylesi bir konuyu kendi kendime bırakamadım. Yani birileri de bilsin istedim. O yüzden yine de olur da merak ettiğiniz bir şey de olursa siz yine yazın. Biz biraz değişik değişik kah orada kah orada D J'lik yapacağız şimdi.
Değerlendi. Ya burada hop buraya verdim arkamı. Hop arkamı buraya verdim. Yeni bir açı.
Harika.
Çok iyi oldu be.
Görüşmek üzere. Bu bir hayaldi. Aylar süren bir hayaldi. Kafamda aylarca kurdum. Ee, iki tane ürün sayesinde, Antfe'nin bataryaları ve X Vive'ın kablosuz teknolojisi sayesinde bu artık bir gerçeklik. Görüşürüz.
Takip edin.
Görüşürüz.